Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde bulunan Lego araçlarla bir yarış hazırladım. İşte bu yarışta bir tane, iki tane, yani iki tane bir Lego araç var. İşte bunları bu koşu bandının üstünde deneyeceğiz. Acaba nasıl olacak? Hiç denemeden yaptık. Çünkü bu şu an ikisini yapıyoruz ya. Az önce biz bir tanesiyle denemiştik. O yüzden şimdi başlayalım. Arkadaşlar, şu arkadaki şey var ya, uçak. İşte onun ön tekerleri dönünce kendi önündeki şeyi de dönüyor, pervanesi. Arkadaşlar şu an bu arkadaş biraz delirdi arkadaşlar. Lütfen delirip yok olma. Olamaz. Oy baba. Hı. O gitti. Karavan kaldı. Çok güzel gidiyor. Kullanımı çok rahat gerçekten. Disco disco. Arkadaşlar, bu da giderse gerçekten çok kötü olur. Bunu ben gerçekten çok zor yaptım çünkü. Aslında bunlardan Bugatti yapanlar da var da. Arkadaşım, senin bu kadar hızlı gittiğini de hiç bilmiyordum. Böyle bir şey yok yani.